Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız hisseleri eğitim amaçlı olarak incelemeye devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amaçlı olarak incelediğimiz grafiklerdir. Bugün Vakıfbank, Fener, Karton, Vakko ve TAV Havalimanı hisselerinin grafiklerini analiz edeceğiz. Öncelikle Vakıfbank'la başlayalım. Şimdi haftalık periyodu açıyoruz Vakıfbank'ta. Biliyorsunuz bankalar uzun zamandır yani diğer tüm hisseler, sektörler yükselirken bankalar yerinde saymaya devam ediyordu, gerilemeye. Şimdi Vakıfbank'ta da şöyle bir durum var. Bakın pandemi düşüşünde 4.39'lu seviyelerdeyken hisse şu an 3.63'lerde, yani gerilemiş. Alçalan bir trendi var büyük grafikte. Öncelikle zaten bu alçalan trendini, alçalanı yukarı kırması gerekiyor hissenin bir şekilde. Bunu kırmadığı sürece teknik trend hiçbir şey olmuyor maalesef hissede. Şu tarz bir hareket yapardı. Yukarıya doğru kırarsa arkadaşlar bu kırılım yeri zaten teknik alım seviyesi olur. Bu takip edilmeli öncelikli olarak. Bunun yanında MACD'ye baktığımızda MACD'de negatiflik olduğunu görüyoruz. Mavi ortalama turuncuyu aşağıya kesmiş ve histogram kırmızıda, yani negatifte. Ortalamalarına baktığımızda haftalıkta tüm ortalamaların altında olduğunu görüyoruz mumların. Yukarıya doğru çıkarken geçmesi gereken önemli direnç seviyeleri var. İlk direnç arkadaşlar 3.87 TL'deki direnç. 3.87 kırıldıktan sonra 4.05'te tıkanabilir ama geçmesi gereken ondan sonra çok önemli bir 4.26'da EMA 21 direnci var. Tabi bu iki direnç seviyesi önce 3.87'ler daha sonra 4.05, 4.27'ler geçildikten sonra asıl kırılması gereken direnç seviyesi haftalıktaki şu EMA 200 ortalaması ve alçalan trend direnci, yani 4.77. 4.77 arkadaşlar kaya gibi bir dirençtir. Eğer ki bu direnç yukarıya doğru kırılırsa işte o zaman artık bir trendten söz edilebilir Vakıfbank için. Günlükte baktığımızda da durum aynı şekilde. Günlükte 5 ve 9 günlük ortalamalar kırılmış. Ama şimdi yakın vadede kırılması gereken 3.81 TL'de 21 günlük ortalaması da var. 3.81 TL'nin mutlaka yukarı kırılması gerekiyor. Çünkü bakın MACD'de şu an mavi, kırmızıyı, turuncuyu yukarıya kesmek üzere. Eğer bu kesişim olursa burası da yukarıya doğru tırmanma eğilimi gösterir. Günlük periyotta takipte kalınması lazım. Yani haftalıkta trend oluşumu beklenebilir.
Şimdi Ichimokusar'a baktığımızda Ichimokusar'da da mumlar bulutun altında, Tenkan-sen ve Kijun-sen ortalamamızın altında, parabolik SAR negatifte, tüm parametreler şu an negatifte Vakıflar Bankası için. Olumluya dönmesi için Ichimokusar tekniğinde de şu 9 ve 26 periyotluk ortalamaların 4.17 TL seviyelerinin geçilmesi, ondan sonra bulutun alt direnç seviyesi Senko Span B direnci 4.42 TL seviyelerinde mutlaka yukarı kırılmalı. Yani yatırımcısının mutlaka takip etmesi ve trendi beklemesi gerekir arkadaşlar. Bir de bir hisseye bakarken mutlaka 3 indikatörle, en az 3 indikatörle teyit etmek gerekiyor ki ortalamalar, MACD, Fisher, birçok indikatörle, Ichimokusar'la teyit ederek trendin yönünü kestirebilirsiniz. Tüm bunları nasıl yapacağınızı eğitim setimizde detaylı olarak zaten anlatıyoruz arkadaşlar. En baştan en sona eğitim için de DM üzerinden iletişime geçebilirsiniz. FENER hissesinde ne var? Haftalıkta Fener'in şu rallisini biliyorsunuz, hatırlıyorsanız ciddi bir çıkış yapmıştı. Teknik kırılım artık 17 TL seviyelerindeyken hisse 17'lerden 54 liralara kadar tırmanıp ondan sonra yatayda bir formasyon dönemine girdi. Şimdi Fenerbahçe'nin, birçok sportiflerin, Beşiktaş'ın aynı şekilde yükselmeye başladığı bugünlerde şu an MACD indikatörünün negatifte olduğunu görüyoruz. Histogram negatifte. Mavinin turuncuyu mutlaka yukarı kesmesi gerekiyor artık bir yükselişten söz edebilmek için. Bunun yanında ortalamaların üzerinde olması gayet iyi. Bakın 50 haftalık ortalamadan destek alıp 27,5 seviyelerinden güçlü bir şekilde tırmandığını görüyoruz. Şu tırmanış gayet güzel. 27.57'de güçlü bir ortalaması varmış. Şimdi olası geri çekilme senaryosunda 32.10 TL'lere temas etmek isteyebilir. Çünkü 5, 9 ve 21 haftalık ortalamalar 32.10 TL seviyesinde. Buralara kadar geri çekilip basit teknik düzeltme yaparsa buradan tekrardan tırmanma eğilimi gösterebilir. Tırmanırsa da mutlaka geçmesi gereken seviye 43.5'lardaki şu direnç seviyesi arkadaşlar. Mutlaka 43.5 TL seviyeleri geçilmelidir bu hissede. Direnç olarak karşısına bu çıkacak. Günlükte baktığımızda günlükte de tüm ortalamaların üzerine kırdığını görüyoruz. Bu şekilde devam ederse gayet güzel. Üstteki direncine kadar çıkabilir. Ama olası geri çekilmelerde günlük periyotta da EMA 100 önemli bir destek olarak çalışması gerekiyor. 31.80'li seviyeler, 31.70'li seviyeler, buralarda güçlü bir desteği var. En azından buraları aşağı kırmaması gerekiyor.
Kartonsan hissesi. Şimdi Kartonsan'da şu ciddi güzel bir kazanç, güzel bir çıkış. Bakın pandemi dibinde hisse 10 liralardayken hisse güncel grafikte bölünmeler vesaire hesaba katmıyorum. Güncel grafikte 133 TL'ye kadar yükselmiş. Bu ciddi bir çıkış. Ondan sonra tabii burayı bir gökdelene çevirmiş maalesef ve gökdelen formasyonlarından sonraki olayı biliyorsunuz, bir dinlenme sürecine giriyor. Bunun süresi belli olmuyor. Bazı aylar sürüyor, bazı yıllar sürüyor. Ama en olumlu senaryo buradan tekrardan güç alıp tırmanıp mal toplanıp eski seviyelerinde üstüne çıkmasıdır. Bu tarz hareketler de olmuyor değil. Bunlar da oluyor. Ama tabii her zaman dikkatli olmak lazım. MACD'nin negatifte olduğunu görüyoruz. Kartonun bir kere bir alçalanı var arkadaşlar. Bir alçalan trend üzerinde yoluna devam ediyor. Mutlaka bu alçalan trend haftalık periyotta yukarıya kırılmalı. Bakın şu şekilde çizip mutlaka bunun üstüne kırılımı görmek gerekiyor. Bunun yanında ortalamalarına baktığımızda mutlaka EMA 21'in üzerine çıkması gerekiyor. EMA 21 gördüğünüz gibi tam şu majör trend, alçalan trendin üzerinde arkadaşlar. Yani 74,5'lu seviyelerin mutlaka üzerine kırmalı. Buralar ciddi bir dirençtir. 74,5'un üzerine atması gerekiyor bu hissenin. Üzerine atarsa olumlu, artık kırılım da olmuş diyebiliriz. EMA 21'in üzerine de çıkmış bir hareket olur mu diye düşünebiliriz. Ama üzerine atamaz. Geri çekilirse, geri çekilme durumunda 57.80'lerde güçlü bir EMA 50 desteği bulunuyor. Bu desteğin altına kırmaması çok önemli. Çünkü EMA 50'nin altına kırarsa bir sonraki destek 41,5'larda 100 haftalık ortalama. Arada bayağı bir fark var. Bu sebeple dikkatli olmakta fayda var. Günlük periyotta baktığımızda günlükte MACD'nin pozitifte olduğunu görüyoruz. Şöyle bir ortalama seviyesine bakalım. Bakın günlükte şu EMA 21'in üzerine çıkmaya çalışmış ama buradan satış yemiş. Bakın burası bir direnç olmuş. Tam 71-60'lı seviyeler. Günlük periyotta geçilmesi gereken en yakın direnç seviyesi bu. Ve önemli bir dirençtir EMA 21. Bu sebeple 71-60'ın üzerine çıkması karton için olumlu olacak. Ama bu seviyenin üzerine çıkamazsa mutlaka şu aşağıya kırmaması gerekiyor. Tam destek seviyesinde şu an. Bu destek seviyesini kırmaması gerekiyor. Üzerine atması olumlu olur 71-60'ın. Ondan sonra 74'lerde de bir direnç karşısına çıkacak kartonun. Yatırımcısının bu parametrelere mutlaka dikkat etmesi gerekiyor arkadaşlar günlük olarak.
Ichimokusar tekniğinde parabolik sar haftalardır negatifte görüyorsunuz. Artık mavi ortalamamız Tenkan-sen, kahverengi ortalamamız Kijun-sen'i aşağıya doğru kesmiş. Mumlar da bu iki ortalamanın altına inmiş. Bulut da oldukça ince olduğu için neredeyse tüm parametreler negatifte Ichimokusar'da. Ichimokusar tekniğinin iyileşebilmesi için önce parabolik sarın noktalarının haftalık periyotta mumların altında yanması, daha sonra mumların 9 periyotluk ve 26 periyotluk ortalamalarımızı yukarıya doğru kırması, mavi ortalamanın kahverengiyi yukarıya kesmesi gerekiyor. Bu şartlar sağlandığı takdirde Ichimokusar tekniği de iyileşecektir ve hisse için en azından bir tepki hareketi de olsa bir hareket olur mu diye bu hareketten söz edilebilir o şartlarda tabi. VAKKO hissesindeki ciddi çıkışı biliyorsunuz. Burada da aynı şekilde çok güzel bir çıkış oldu. Yükselen bir kanalı vardı Vakko'nun. Bakın şu kazancına hatta bakalım. Nereden nereye çıkmış. Yani %200'lük bir çıkış olmuş arkadaşlar. Yaklaşık olarak %200 gayet güzel bir kazanç oranı. MACD haftalıkta tabi pozitifte. Şimdi bu çıkış olduktan sonra hisse 6 liralardan 18-19 lira tırmandıktan sonra tabi bir sert satış yedi. Endeksteki satışla birlikte 12.60'lara kadar inip tekrardan 15.20'lere kadar tırmandı. Şimdi bundan sonra olabilecek senaryoları konuşalım. Bakın haftalıkta EMA 5'ten destek almış. Bir kere hisse şimdi yukarıya doğru tırmanacaksa geçmesi gereken önemli bir direnci var. 18,5 TL'li seviyeler geçmesi gereken önemli bir direnç. Olası geri çekilmelerdeki son noktası bana göre haftalık periyotta baktığımızda 13.60'lardaki EMA 5 ortalamasıdır. Buraya kadar basit teknik düzeltme yapabilir ama bunu aşağıya kırarsa hisse 12 TL'deki 9 haftalık ortalamaya kadar geri çekilme gösterebilir. Bu olumsuz bir durum tabii. Hani şuradaki en azından destek 13.70'lerin 13.60'ların tutması gerekiyor bu mumu. Tutmazsa bu senaryo gerçekleşebilir. Günlükte baktığımızda günlükteki kırılmaması gereken seviyede 14.75'lerdeki 5 günlük ortalama, hatta 14.70 diyebiliriz. Burada hem 5 günlük hem 9 günlük ortalama desteği bulunuyor. Bu sebeple 14.70'lere kadar gelebilir. Buradan tepki alır ama tepki almazsa da 14.70'ten hızlı bir şekilde 13.85'li seviyelere kadar, 13.80'li seviyelere kadar geri çekilme yapıp günlükte EMA 21'e temas etme çalışması yapabilir. Tabi bu da ihtimaller arasında. Ichimokusar tekniğine baktığımızda haftalıkta bir problem yok.
Günlükte baktığımızda parabolik SAR'ın negatifte olduğunu görüyoruz. Tenkansen'in altına inmiş. Şu 9 periyotluk ortalama 15.72 TL seviyesindeymiş. Orası kırıldığı için artık bir sonraki Kijun-sen desteği 12.96 12.90'lı seviyelerde. Umarım buraya kadar düşürmezler. Hani Kijun-sen güçlü bir destektir ama buraya kadar düşmesi de yine arada bayağı bir fark olduğu anlamına geliyor. Haftalıkta MACD hala pozitifti şuradaki çıkışın etkisi ama günlükte MACD trendi negatife dönmüş. Kesişim gerçekleşmiş 18-19 liralardaki satıştan dolayı. Bu sebeple günlük periyotta takip edilebilir arkadaşlar. TAV Havalimanı'na bakalım. Şimdi TAV Havalimanı'nda güzel bir formasyon var. Geniş grafikte baktığımızda orta uzun vadede güzel yerlere gitme potansiyeli olan bir hisse olabilir ama şuradaki boşluk ve MACD'nin haftalıkta negatife dönmüş olması düşündürüyor. Bakın bu kesişim olmuş. Mavi turuncu aşağıya kesmiş. Hani biraz daha bekleyeceğiz mi yatayda diye düşündürüyor açıkçası. Şimdi bunun ortalamalarına baktığımızda tam haftalıkta EMA 200'e kadar inmiş durumda. Yani çok güçlü. Kaya gibi bir destek seviyesinde 21.06. Düz 21 TL diyebilirsiniz. 21 TL'nin altında arkadaşlar bu hissenin artık 20.66'lardaki EMA 50'ye kadar geri çekilme ihtimalini de evet diyelim. Ama 20.66'nın altı büyük problem olabilir. Bu sebeple çok temkinli olmak lazım. Olası geri çekilme durumunda. Yukarıya doğru çıkacaksa da 21.82'li seviyeleri, 21.80'li seviyeleri mutlaka yukarı kırıp 23 TL'nin üzerine kendini atması gerekiyor. Bu şartlar sağlanmalı teknik olarak olumlu konuşabilmek için. Günlükte MACD'de negatiflik var ama sıfırın altına indiği için her an yukarıya doğru dönme yapabilir arkadaşlar. Günlük periyotta da şu an yine EMA 200'e çok yakın. Bakın desteği günlükte 20.80'li seviyelerde. 20.80'e kadar geri çekilme yaparsa problem yok. Ama 20.80'in altına düşerse dikkatli olmak lazım. Yukarıya doğru tırmanacaksa da 21.60'lı seviyelerde tıkanabilir. Ama 21.60'lı seviyeleri geçerse arkadaşlar 21.85'lere kadar tırmanıp burayı da kırma potansiyeli gösterebilir. Tüm bu kırılımları, dirençleri yakından takip etmek gerekiyor mutlaka yatırımcısının. Haftalıkta Ichimoku tekniğine baktığımızda parabolik SAR 3 haftadır negatifte.
Mumlar bulutun altına inmiş. Yani bulutun Senkou Span A desteği kırılmış 22-24'lü seviyelerde. Bulutun altında ama 26 periyotluk Kijun Sen desteğimiz şu an 20.70 TL seviyesinde. Bu sebeple burası bir destek olarak çalışacaktır. Ama 20.70 TL seviyeleri destek olarak çalışmaz, aşağıya doğru düşerse negatif bir senaryoda bulutun alt destek bölgesi Senkou Span B desteği 17.60'lı seviyelerde mumları bekliyor olacak. Bu parametreleri aklınızda tutabilirsiniz, bir yere not edebilirsiniz. Ama olası yükselişlerde mutlaka geçilmesi gereken bir direnç de 22-26'lardaki şu Senkou Span A direnci olacak arkadaşlar. İçine kırdıktan sonra yukarı çıkarken çünkü buralardan zorlanacaktır bu. Aşağı kırdıktan sonra burası bir direnç olur. Buranın üzerindeyken aşağı düşüşlerde de bir destek olarak çalışır. Bu parametreleri bilmek gerekiyor. TAV'ın durumu bu şekilde, takip etmek lazım. Bugünkü analizler bu kadar. İstediğiniz hisseler varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listemize ekler, analizini yaparız. Sıfırdan borsa grafik analiz eğitim setimiz için de DM üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Yardımcı olurum. Hepinize bol kazançlar, hayırlı akşamlar.